Üstad Hazretleri bir iki saat böyle bize hatıralarını anlattı. İlk gidişimizdeydi. Sonra durdu. Dedi ki hatta bakın o şeyde efendim Sultanahmet Meydanı'nda Bediüzzaman Hazretleri Arapça bir nutuk veriyor. Bizzat Diyanet İşleri reislerinden Hasan Hüsnü Erdem, benim de hocamlardan birisiydi. Bizzat dedi ben o Arapça konferansında bulundum dedi. Bir gün evvel de Fransızca dedi nutuk vermiş dedi. Şimdi bu Darülhikmet İslami'ye girince tabii yüksek bir kurul demişler ki burada bir yabancı lisan lazım. Cenab-ı Hakk'ın izniyle efendim birkaç haftada belki bir ay yahut da birkaç haftada Fransızcayı hallediyor ve bir nutuk verecek dereceye geliyor. Bir dikkat ederseniz Risale-i Nur'da bazı Fransızca kelimeler var. Oradan kalma. He. Ve diyor ki bir gün evvel de Fransızca vermiş diyor. Hakikaten Üstad Hazretleri efendim sonra o Sadık Başgöz'e bana anlattı. Bizim Ankara müftüsüydü. Biz de oradaydık. Dedi ki ben dedi Bediüzzaman Hazretleri ile 4 sene beraber gezdim dedi. Ve ben de onu Erzincan'a götürdüm. Erzincan'da bizim eskiden Erzincan müftüsüymüş. Sonra Ankara müftüsü olmuş. Dedi ki Erzincan'da kütüphanemiz çok geniş bir kütüphane. O masa başına oturdu. Ben de kütüphaneden kitapları çıkarıyorum. Hangi kitabı çıkarıp da ismini söylüyorsam bak bakalım kardeşim bir zaman ona bakmıştım hatırımda kalmış mı diye ezbere okuyor. Nihayet Şerh-i Mevakıf diye bu kelam kitabı 3-4 cilt, her bir cildi 3-4 santim ve A4 kadar sayfaları var. Ve diyor 1,5 sayfa kekelemeden okuyunca kitabı elimden bıraktım. Allah aşkına bunun sırrı nedir dedim diyor. Kardeşim niye yemin ediyorsun diyor. Diyor Cenab-ı Hak bana öyle bir hafıza ihsan etti ki 1000 sayfalık bir kitabı okusam bir kelimesini unutmak elimden gelmez. Cenab-ı Hak böyle bir hafıza. Fakat o hafızayı da koruyor. Neyle koruyor? Hiç harama bakmıyor. Harama bakmamış. Haram nazar nisyan verir. Haram nazar nisyan verir. Unutkanlık verir. Yani bir insan harama çok baktı mı efendim onun doğrudan doğruya hafızasında efendim zayıflık başlar ve gittikçe o zayıflık devam eder ve artık ahir ömrüne kadar da çok büyük efendim unutkanlıklar meydana gelir. Onun için Üstad Hazretleri efendim hatta bir gün İmam Şafii Hazretleri kocasına diyor ki efendim ezberliyorum ama biraz zorlanıyorum artık diyor.
Orada imam o hocası diyor ki haram nazara dikkat et diyor. Sakın ha bakma, yoksa hafızan daha çok geriler diyor. Ve bu zamanda da maalesef maalesef bugün gazeteler, televizyonlar, efendim ondan sonra dışarıdaki vaziyetler birçok efendim insanların hafızalarını maalesef zayıflatıyor. Unuttum, unuttum, unuttum diyor. Değil mi efendim? Onun için onu bir de bir vasiyet olarak arz ediyorum. Elinizden geldiği kadar harama bakmayacağız. Velev ki resimler olsun, gazetedeki, televizyondaki, yani Allah'ın haram kıldığı efendim manzaralara katiyen nazar etmeyeceğiz. Üstad Hazretleri bakın bu hususta en birinci bize misal olarak. Hatta bakın efendim bir şeyde Haliç'ten kayığa biniyorlar, şeye gidecekler Eyüp Sultan Hazretlerine. O zaman onun yanındaki arkadaşlar, Seyit Taha ve bazı arkadaşları acaba diyorlar bakacak mı diye, ikisi nöbetle onu şey diyorlar. Efendim bekliyorlar. Diyor ki orada Rum kızları böyle açık saçık kenarları. Fakat diyorlar hakikaten ta oraya gidince kadar hiç bakmamış diyor. Ve kendisine söylüyor. Diyor ilmin haysiyeti bana baktırmıyor diyor. İlmin haysiyeti bana baktırmıyor diyor. Ve hakikaten bakın bizim Ankara'da bir vaiz vardı. Efendim Hamdi Kasaboğlu. Ezher'den mezun. Şimdi o bana anlattı. O da üstadı pek tutmaz. Yani ben de alim, o da alim derdi. O kadar. Efendim filan. O bir gün bana üstad Burdur'a gidince bana kendisi anlattı. Dedi ki Burdur'a gelince işte böyle alim gelmiş, şöyledir böyledir deyince ben ona şimdi gösteririm gibi diyor. Arapça bir mecmua aldım diyor. Arapça mecmua aldım. Gittim Hoşbeş'ten sonra. Efendim arkası tamamen Arapça dolu o şey mecmuanın. Şunu okur musunuz diye kendisine verdim. Bakalım okuyabilecek mi diye. Üstad Hazretleri diyor aldı. Şöyle bir baştan sona kadar bir okudu bir kere. Sonra elime verdi. Bak bakalım hatırımda kalmış mı dedi. Vallahi dedi bir dakikada o koca sayfayı dedi ezbere almış dedi. Bizzat ben gördüm dedi. Bunu diyen de üstada şey etmeden bize değil. Yani hakikati söylüyor. Yani. Onun için hafızaların düzgün olması için size tavsiye ediyorum. Gerekse televizyonlar, gerekse o boyalı gazeteler, gerekse efendim diğer çarşıdakilere elinizden geldiği kadar nazarınızı göndermeyin. Bakın hadis-i şerif var zaten. Bir ilk bakışta size şey yok diyor hadis-i şerifte. Günah yok. İlk yani rastlıyorsunuz, haberiniz yok. Birden rastlıyorsunuz. Buna günah yok. Ama ikinci bakışa, bir bakışa ikinci bakış efendim devam ettirirseniz derhal günah yazılıyor. Onun için hemen nazar şeyini çevireceksin yani. Ta ki kalpteki efendim o efendim hafızadaki zayıflamasın ve kalpte de siyah noktalar meydana geliyor. Kalp de paslanıyor. Onun için Cenab-ı Hak bizleri bu zamanda bu büyük afetten de muhafaza buyuruyor.